Her şey yalan mıymış? Uyandık mı biz rüyadan? Kandırdılar mı bizi aşkım? Duygularımızla mı oynadılar?
Teyze, bu akşam burada kalır mısın?
Kalırız canım.
Hem ben Emir'e ablalık yaparım. Hatta hep burada kalırım. Olmaz mı?
Kalırız. Artık burada kalırız, merak etme.
Oley, yaşasın. Ama Onur eniştem nerede? O da kalsın mı bizle? Gelecek mi?
Hele bir gelsin o Onur enişten, hele bir gelsin. Geleceği varsa... <laughs>
<clears throat> Ee, gelecek babacığım, gelecek. Geleceği varsa da göreceğiz bakalım.
Açmıyor, açmıyor. Bu Pelin suyu mutlaka bulmamız lazım Onur.
Anne ne Pelin Su'su ya? Pelin Su şu an benim umurumda değil. Benim için tek önemli olan şey Lale.
yirmi milyon. yirmi milyon. Hayır, yirmi beş mi verseydik acaba? Taksit taksit mi verseydik acaba? Böyle peşin takadanak eline sayınca kudurdu bu kız.
Para para. Zaten ne geldiyse başımıza para yüzünden geldi anne. Ya sen kime ne kadar para veriyorsan ver, Lale ile Emir'i geri getirebilecek misin? Var mı öyle bir paran? Var mı öyle bir hazinen anne?
Ay, ay, ay.
Ay, ay, tamam, tamam, tamam. Tamam, sakin ol oğlum, sakin ol. E, bak, e, en iyisi sen bu akşam bizde kal. E, biraz kafanı dinlersin ha.
Evet. Evet yavrum, şey hem de Lale de kafasını dinlesin değil mi? Bir böyle şey aşırı tepki verdiğini anlasın.
Aşırı tepki mi? Anne senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Aynı şey benim başıma gelse sen ne hissederdin? Lale yerden göğe kadar haklı. Ben sizi eve bırakayım yoksa kalbinizi kıracağım.
Canım ben öyle demek istemedim aslında. Hani aşkınız o kadar böyle büyük ki. Yani böyle ufak tefek sorunları şey yapmasın.
Tamam, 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 tamam.
Hayır, yani sağlamlık açısından. Şey yap.
Tamam Yıldız, tamam, tamam. Oğlum sen en iyisi bizi eve bırak, tamam. Sonra git kendi evinde dinlen. İyice düşün, taşın, gelinimizi geri getirecek bir yol bul, tamam mı?
Bulacağım baba. Muhakkak bulacağım.
Teyze, yarın parka gidecek miyiz?
Gideriz canım, merak etme.
Gidersiniz anneciğim, gidersiniz ama hadi. Şimdi sen yeter, geç oldu, hadi doğru yatağa.
Ama anne ya, of.
Ya hadi bana oflamak muflamak yok. Hadi dişini fırçala bir güzel yatağa doğru, hadi.
Teyzeciğim seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Hadi babacığım hadi.
Anne de iyi geceler. Uh. Hadi, hadi iyi geceler.
Bak çocuk falan diyoruz ama nasıl anlıyor aslında.
Evet anne ya. Aynen öyle. Teyzesi hissediyor tabii.
Gel. Yemin ediyorum ben inanamıyorum yani hani... Kesin fotomontaj yani. Bana öyle geliyor fotomontaj yani.
Ne fotomontaj olacak? Ortada fotoğraf mı var ki fotomontaj olsun? Niye hiç kafanı kullanmadan konuşuyorsun oğlum?
Ee, ben şey için şey diyordum anne yani.
Sen şey etme Kurtuluş, sen hiçbir şey şey etme. Sen sus en iyisi, tamam mı? Şey ederek...
Gürültü kirliliğisin ha, safi gürültü kirliliğisin.
Ne şey yapmadım ki yani. Montaj...
Sanki konuşmak zorunda.
Hadi Lale aç şu telefonu ne olur aç ya. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Of Onur of! Her şeyi en baştan söylemeliydim Lale'ye. Tek tek anlatmalıydım.
Ay. Oğlanı uyuttum. Ay.
Ya bak şimdi sabahtan beri böyle hani... Ne bu sıkıntılı sıkıntılı ya. Bak benim acayip bir fıkra geldi aklıma. Anlatayım da bir şey yapalım ya ne böyle sıkıntıdan bir kurtulalım diyorum bak şimdi. Ya bu böyle İngiliz bir gün şeye gidiyor. Bu İngiliz, Fransız, Türk. Ha Nünüm bak sen biliyorsun bunu anlattıydım ben sana. <laughs> Allah'ım ya bak şey. Fransız yok mu böyle kahvaltı şeyine <laughs> gidiyor bir gün bu İngilizler şey alacak. Neydi o ya dur bak. Ulan dur. Fransız bu kahvaltı şeyinden geliyor bak.
Ya Kurtuluş Allah aşkına anlat da biz de gülelim artık ya hadi.
Tamam yavrum dur. Şeyi toparlayayım ben bir toparlayayım şey geleyim.
Anladık, İngiliz, Fransız, tamam, öbürü Türk.
Ha. Ha. O onu diyorum anne. Bu Fransızın kahvaltı... <laughs> Allah'ım yarabbim.
Dur sustur, ben ben susturacağım.
Ay yemin ediyorum unuttum ya. Hatırlayamıyorum ben hatırla... Unuttum ben onu. Vallahi komikti aslında.
Pelin Su bile her şeyi biliyormuş. Onca zaman şirkette çalıştı bu kız. Ablamla yüz yüze baktılar.
Anne,
Ha canım.
ben bir daha o eve dönemem.
Aa, Baldız ayıp ediyorsun ya. Burası senin de evin yani. Ee, yani hani Songül annemin evi senin de evin Baldız.
Sen hiç merak etme kızım. Evelallah. Ben yaşadığım müddetçe hiç kimseye muhtaç bırakmam sizi. Sizin yeriniz hep benim buramda. Tamam mı? Hiç, hiç şüpheniz olmasın. Hadi yavrum şimdi git bir yüzünü yıka. Ha? Bizim dirliğimizi, bizim birliğimizi kimse bozamaz. Hadi.
Vallahi hiç eniştemden beklemezdim ben böyle bir şeyi. Ablamın yerinde olsam veririm yarın mahkemeye, bitiririm bu işi.
Ay ne rahat konuşuyorsun ablacığım ya. Ay tabii. Bekara koca boşamak kolay. O işler o kadar kolay değil. Arada bir çocuk var. Olmaz.
Bakın ne buldum.
Ay.
Ya ne kadar masumduk o zaman. Ne kadar basit telaşlarımız varmış.
Sabaha kadar yatağın üzerinde oturup böyle evcilik oynar gibi evlilik hayalleri kurardık.
Şimdi düşünüyorum da hayat ne kadar kolaymış o zamanlar.
Vallahi sorma ablacığım vallahi. Biz de ne zannediyorduk böyle dünyanın bütün yükü omuzlarımızda zannediyorduk.
Bütün sıkıntılarımız evleninceye kadar sanıyorduk. Tek derdimiz aşık olacağımız adamı bulmak. Onunla tanışmak. Evlilik, düğün, gelinlik. Evlilikten sonra hiçbir sıkıntımız olmayacakmış gibi düşünüyorduk.
Ay vallahi aynen öyle. Keşke her şey masallardaki gibi olsa. Evlendiler ve sonsuza kadar mutlu yaşadılar. Ama nerede yok.
Yok.
Kirpi. Bak bak. Hatırlıyor musun abla?
Onur seni sevdiği için değil, dedesinden kalan mirası alabilmek için seninle evlendi. Yani senin gerçek sandığın her şey koca bir yalan.
Abi bir lira versene be. Hepsi mi? Allah senden razı olsun. Allah seni sevdiğine kavuştursun.
Efendim Kurtuluş.
Bacanak ne yapıyorsun ya?
Nasıl olsun ya işte biliyorsun olanları. Kötüyüm, iyi hissetmiyorum kendimi. Lale'ye ulaşmaya çalışıyorum, telefonlarımı açmıyor. Şimdi de kapatmış telefonu.
Ya bacanak hani Lale de çok kötü biliyor musun? Çok kafası karıştı kızın yani. Daha doğrusu herkesin kafası karıştı. Ne bileyim öyle hani koskoca ekranda şeyi görünce kötü oldu be bacanak.
Biliyorum bacanak. Hepinizi hayal kırıklığına uğrattım. Yani şu an oradaki herkes senden nefret ediyor desen inanırım.
Ya ben seni anlıyorum be bacanak. Hani yani sen doğru bildiğin şeyi yapmaya çalışıyorsun ama bazen yanlış anlaşılıyor. Yani biliyorum hep benim başıma geliyor. Misal bu validenin çiçekçi şeyini şey yapayım diye ben hani oradan şey yaptım tamamen yanlış anlaşıldı. Hani sen geldin beni kurtardın. Yemin ediyorum ben de seni kurtaracağım bacanak. Bak söz veriyorum.
Bacanak gerçekten sağ ol ya. Şu an böyle şeyler duymaya öyle ihtiyacım var ki. Ama yani senin bana şu söylediklerin bir şeyi çözmeyecek. Yani Lale beni affetmeyecek. Bir işe yaramayacak.
Ha, yok öyle bacanak, öyle hemen teslim olmak yok yani. Bak ben buradayım, duyduğum her şeyi sana söyleyeceğim bacanak. Yani biz bir şekilde bu işin içinden çıkacağız, tamam?
Tamam bacanak dediğin gibi olsun inşallah.
Ha, inşallah, hadi bakalım inşallah. E, hadi, hadi.
Özgüvenini asla kaybetme kızım, tamam mı? Sen hiç hata yapmadın, tamam mı? Hiç. Sana yapıldı hata. O yüzden de dimdik olacaksın. Kuvvetli ol. Tamam mı anne?
E, anneciğim nasılız, iyi miyiz?
İyi değiliz. Öfkeliyiz. Bize yapılana aynı şekilde karşılık vermek istiyoruz.
E, tabii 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 yani... Ne öyle hani bizden alacak prenses gibi kızımızı ondan sonra üzecek. Bundan sonra o Onur Beyefendi Lale'mizi zor görür yani. Onur bacanam bunun hesabını verecek, cezasını çekecek, gününü görecek. Yok öyle bundan sonra. Hah.
Önce bu bacanak bir odayı terk edecek.
Ha. E, o zaman e, iyi geceler Valide Sultan. E, iyi geceler prensesim. E, hadi.
Bir masal anlatayım mı sana? Ay, sen de çok severdin. Şeyi anlatayım, çikolatadan ev.
Şş, bana bakın. Biz ne yapıp ne edip bacanakla Lale'yi birleştirmemiz lazım. Ben onu bilirim, onu söylerim yani.
Ayda o nereden çıktı Kurtuluş ya? Üf.
Bir yerden çıkmadı nünüm, hep vardı. Sadece validenin yanında söyleyemiyorum yani. Ayrıca e, bizim ne zaman bir şeye ihtiyacımız olsa Onur bizim hep yanımızdaydı yani. Bence Onur'a bir şans daha vermemiz lazım. Yani şimdi parayla ilgili bir şey olmuş ama bizden parasını hiç esirgemedi yani.
İnanmıyorum enişte ya. Mantığa bak yani.
Ayıp ediyorum Baldız. Yani ben bu mantıkla her zaman kendime hayran bırakırım biliyorum yani.
İşim gücüm şeytanlık demiyorsun da.
Ha?
Yok bir şey.
Hey ben lafımı söyledim gidiyorum. Hadi.
Çok biliyor çok. Çok biliyor.
Beni affet. Bugün çok özledim seni. Aslında kaç gündür sus dedim kalbime.
Beni affet. Bugün ağladım yine.
Kim bilir kaç defa bitti dedim kendime.
Onur iyi ki varsın. İyi ki o gece yanlış masaya oturmuşum. İyi ki sana aşık olmuşum. İyi ki evlenmişiz.
Dedi kalbim,
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum aşkım.
sevmiyorum onsuz beni. Aşklarımdan Utanmadım ki.
Yalancısın işte.
Ben aşkı böyle yaşıyorsam, ne yani çok seviyorsam, benim sevmekten anladığım buysa ne yapmalıyım söyle, hata yine mi bende? Ne olmuş hiç kavuşamadıysam ben, aşkı böyle yaşıyorsam, ne yani çok seviyorsam, benim sevmekten anladığım buysa ne yapmalıyım söyle, hata yine mi bende? Ne olmuş hiç kavuşamadıysam?
Beni affet. Bugün çok özledim seni. Aslında kaç gündür sus dedim kalbime.
Beni affet.
Beni affet.
Bugün ağladım yine. Kim bilir kaç defa bitti dedim kendime.
Yalan dedi kalbim, dinlemem asla seni. Sevmiyorum sensiz beni. Aşklarımdan hiç utanmadım ki.
Yalan dedi kalbim, dinlemem asla seni. Sevmiyorum onsuz beni. Aşklarımdan hiç utanmadım ki.
Ben
Aşkı böyle yaşıyorsam, ne yani çok seviyorsam, benim sevmekten anladığım buysa ne yapmalıyım söyle, hata yine mi bende?
Ne olmuş hiç kavuşamadıysam ben, aşkı böyle yaşıyorsam, ne yani çok seviyorsam, benim sevmekten anladığım buysa ne yapmalıyım söyle, hata yine mi bende? Ne olmuş hiç kavuşamadıysam ben, aşkı böyle yaşıyorsam, ne yani çok seviyorsam, benim sevmekten anladığım buysa ne yapmalıyım söyle, hata yine mi bende?
Eşek sıpaları.
Ne olmuş hiç kavuşamadıysam.
Ay, günaydın. İyi uyudunuz mu?
Uyudum anne de niye haber vermedin? Biz de yardım ederdik sana.
Ayol nasıl haber vereyim? Kedi yavruları gibi böyle sığınmışsınız, birbirinize uyuyordunuz. Ne oldu, sen çok uyumadın mı? Ha? Ah.
Günaydın.
Heh. Oh sarılın böyle bana. Bakın ben de biraz çalışayım, olur mu? Hadi şey, Lale sever, vişne reçeli çıkar.
Tamam ben de salatalık domates doğrayayım hadi.
Sıcak sıcak sabah e, fırından ekmekleri getirdim. <laughs> Ayrıyetten bak ben sevgili baldızım Lale için ne aldım?
Ha, iyi halt etmişsin vallahi Kurtuluş. Yani bravo. Vallahi tebrik ediyorum. Kızın kalbi kırık zaten. Sen de böyle gözüne gözüne sokuyorsun.
Ha, vallahi doğru diyorsun Nünüm ha. Ben onu hiç akıl edemedim. O zaman ben bunu hemen yutayım da görmesin bari, değil mi?
Yut.
Ay aynı ablamın kalbi gibi değil mi?
Al sen.
Ay canım benim. Ay güzel. E sen ne oldu, kahvaltıya kalmıyor musun yavrum?
Yok anne, hiçbir şey yiyecek halde değilim. Ben eve gideceğim.
Bravo baldız. Yemin ederim tebrik ederim seni. Kadının yeri neresidir? Kocasının yanı. Aferin valla, doğru karar verdin. Benim sen de bir şey söylesene.
Sen bir ağzındakini şey yap da bitir öyle konuş. Ne dediğin anlaşılmıyor.
Fırsat verirsen söyleyeceğiz Kurtuluş.
Yok öyle bir şey değil. Şimdi evde kimse yoktur, Onur iştedir de eşyalarımı alacağım.
Ha, yani böyle temelde dönüyorum şeyini demiyorsun yani.
Hayır, ben onun yüzünü bile görmek istemiyorum artık. Kendi eşyalarım değil ki, Emir'in eşyaları orada. O yüzden gitmek zorundayım.
Ya abla ben gideyim senin yerine. Ne istiyorsan söyle yeter.
Yok. Benim tek gitmem daha doğru olacak. Nasıl olsa ben her şeyi tek başıma yaşamışım.
Aşkımı da, inancımı da.
Hadi oradan be. Ne tek başına yaşamışsın? Yavrum biz hep seninle beraberdik, yapma. Senin aslan gibi annen var ya. Nasıl tek başınasın sen? Yapma ne olur. Allah Allah. Asıl öbür taraf tek başına. Onların hepsinde kocaman böyle o sol taraflarında kalp yerine para kasaları var. Yapma, hiç öyle düşünme.
Anne var ya yemin ediyorum hükümet gibi kadınsın ha. Ben bunu biliyorum ya. Bak sana ben ne aldım.
Bu ne yanar döner ya. Hadi teşekkür ederim.
Ya. Vallahi sana aldım ha, biliyorum biliyorum bak.
Tamam ver yavrum.
Ya ben boşuna demiyorum annem hükümet gibi kadın.
Paket var. Ayol verme abla. Neyse yemiş kadar oldum oğlum.
Ha.
Ay tamam neyse ablacığım evet ya annem dediği gibi bak yalnız da değilsin. Annem var, bizler varız. En önemlisi Emir var ablacığım ya.
İyi ki varsınız.
Hadi hadi.
Hadi şimdi ne yapıyoruz? Masaya götürüyoruz.
Hadi hadi.
Hey hadi.
Hadi. Sen de kalıyorsun.
Ben bunları alıyorum böyle o zaman. Şöyle
Ya, ya bunu alacaksın yanına ya kalacaksın. Tamam mı? Onu.
etçiden kalma şeyi biliyorum ama bak. Dur dur.
Hadi.
Dur bak şimdi bak.
Hadi.
Tek seferde şey yapıyorum bak.
Hadi bakalım hadi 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 hadi.
Baba bak. Bak tek, yavrum o ben dükkan zamanından biliyorum bunu ya. Tamam tamam ben de o.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.